Keto diyeti nedir ve nasıl uygulanır? Keto diyeti, düşük karbonhidrat ve yüksek yağ içeriğine sahip bir beslenme şeklidir. Vücudu ketozis adı verilen bir duruma sokarak yağ yakımını hızlandırmayı amaçlar. Bu süreçte karbonhidrat tüketimi minimum seviyeye indirilir ve enerji kaynağı olarak yağlar kullanılır. Nasıl uygulanır? Keto diyetinde ekmek, makarna, pirinç gibi karbonhidrat kaynakları azaltılır. Avokado, zeytinyağı, balık ve et gibi sağlıklı yağlar ve proteinler tercih edilir. Şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak diyetin en önemli kurallarından biridir. Dikkat edilmesi gerekenler, her diyet gibi keto diyeti de herkes için uygun olmayabilir. Özellikle diyabet, kalp hastalığı veya böbrek rahatsızlığı gibi sağlık sorunları olan bireylerin bu diyeti uygulamadan önce doktorlarına danışmaları önemlidir. Uzun süreli keto diyeti bazı vitamin ve mineral eksikliklerine yol açabileceğinden uzman kontrolünde ve dengeli beslenmeye dikkat edilerek uygulanmalıdır. Sağlıklı kilo kaybı ve metabolizma dengesini korumak için bilinçli ve sorumluluk sahibi bir şekilde hareket etmek büyük önem taşır.